Gördüğünüz gibi Gmail'imi bağladım. Barley'i de aldım ve büyücü Barley'i de aldım. Şu kutular boşa gitmemesi için aldım sırf Barley'i. Mesela buradan Barley çıkabilirdi. O zaman üzülürdüm işte. Tamam yani bir maç daha kazanırsam eğer hesaplaşmayı açacağım. Arkadaşlar bir de yanlışlıkla videoyu duraklat yerine durdur demişim. Yani bitirmişim videoyu. Yani bu ikisini birleştirebilirsem bunu birleşik izlersiniz. Yani siz anladınız işte. Yani bir editlemeye çalışacağım. Yani yaparsam çok iyi olur. Çünkü iki video gibi olur o. İnşallah öyle bir şey vardır yani telefonumda. Oo, 6 tane. Ben bir tane de bundan kazanırım. Hadi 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 hadi. Tamam, alışmaya başladım biraz ya. Allah. Hop. Hesaplaşma açalım. Oo, ortada çok fazla yük var. Demin oynayamamam sebebi belki elmas kapmacayı da oynayamıyorumdur yani. Şimdi yandım ben. Hop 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 hop. Hadi şuradan bir kill alabileyim ya. Oh tamam tamam, çok iyi be. Yaklaşmayın bana. Dokunmayın.
Nasıl? Ya abi kaçacaktım. Ya sıfır kupadayız diye kaçmadım. Bu ne ya? Bir alışıyorum diyorum, bir alışmıyorum ya. Bu ne? Ortadaki yükleri aldı. Ben de bırakayım ya. Oradan bir kill alabilirim. Ya da bir yük alabilirim. Oo. Oo, 3 yük aldım. Biraz yakında adam görürsem direkt şunu alıp rushlayacağım. Aman ne gerek var. Şu ortada illaki bir adam vardır. Hı, tamam. Poco kaldı geriye. <gasps> Shelly kalmış. Tam o gücünün gitmesini beklerim ben. Havada bitirdik bu maçı da. Hop, şu kutuyu da açayım. Allah Allah, hiçbir şey çıkmadı. Şu mor kutuya gelene kadar devam edeceğim. Sonra mor kutuya geldikten sonra bırakacağım videoyu. Bitireceğim yani. 3 yük. Güzel, tamam. Orada niye dalmadım? Çünkü mermim azdı. Ve çok saçma bir şekilde yine öldüm. Artık <laughs> bıktım yani. Şarjım da az kalmış. Bir de saat kaç? 12. Arkadaşlar bir like atarsınız artık. Yeni seriye başladık sonuçta. Bu videoya bir tane like hedef koyacağım. 5 like atabilir misiniz acaba? Böyle hiç sınır koymuyordum.
Ben bir şey demek istemiyorum. Ve öbür maça hiçbir şey konuşmadan geçiyorum. Yani <laughs> ben böyle saçma bir ölüş görmedim yani hayatımda. Adamların seviyesi de yüksek işte. Benim tek yapabileceğim şey burada yük toplamak fazladan. Wow. Tamam, güzel yük topluyorum. Oh. 9 yük. Yani burada yenilirsem ben bırakıyorum yani seri. O kadar. Ama yenilme ihtimalim var çünkü yani böyle yüksek yüklü bir karakter gelirse. Ama ben hiç risk atmayacağım. O koltuğu almam lazım. Tamam. Ya 12 yüklüyüm. Kaçabilirsin. Saklanabilirsin ama kaçamazsın. Saklanabileceğini de düşünmüyorum ama. Hop, sen de öl bakayım. Ultili Shelly. Bakalım neler yapacak bana. Veya ben ona neler yapacağım. Ben beklerim sabaha kadar senin o şeyinin bitmesini. O bitince zaten yapabileceğin hiçbir şey kalmıyor bana. Yani ultinden biraz hasar verirsin, o kadar yani. Hasar da veremedi bana. Yani az verdi. O mor kutuya geldim. Tamam. Tamam ya. Bu bölüm bu kadar arkadaşlar. Yani eğer bu serinin devamını istiyorsanız 5 like'ı geçmemiz lazım. Ve hoşça kalın ve bay bay.